Arkadaşlar, daha önce bu akuzatifle ilgili birçok alıştırma yapmıştık. Şunlar. Bu alıştırmalarım bitmedi. Bitmedi bu alıştırmalar. Bu alıştırmalar serisine devam ediyorum. Buradaki amacım ne biliyor musunuz? Bu akuzatifi çok uzatmak da istemiyorum ama iyice otursun istiyorum bilmeyenler için. Şimdi bakın burada ein, eine, einen, şu der artikelin akuzatif hali, bu die artikelin akuzatif hali, bu da das'ın. Bir de bunlar pozitif, değil mi? Pozitif. Bir de negatif var. Negatifte de ne yapıyoruz? Das yerine das artikelin negatifi kein, die'nin negatifi keine, der artikelin tabii ki bunların ikisi de akuzatif değil mi? Akuzatif yapıyoruz çünkü. Evet. Başka bir kalem alıyorum. Hast du eine Karte? Evet, şunların artikellerini önce bir belirleyeyim. Hani alıştırma yapacaklar için. Die Schwester, der Bruder, die Geschwister, burası kardeşler. Die Übungen, Übungen, die Geld, Cola, die Cola, der Kaffee, das Mineralwasser, der Pass, die Kassette, der Urlaub, die Tennisschuhe. Şunları da artikellerini teker teker: der Kuli, der Spaß, die Kinder Plural, die Schwester, der Bruder, die Geschwister Plural, die Übungen, das Geld, die Cola, der Kaffee, das Mineralwasser, die Bleistifte Plural, die Kassette, die Tennisschuhe. Görünüyor, görünüyor değil mi? Güzel görünüyor. Peki. Şimdi başlıyorum. Hast du eine Karte? Ja. Nein, ich habe keine Karte. Bakın haben fiili ve nehmen geldi. Ich nehme ein Heft. Ich nicht. Ich habe kein Heft. Evet. Bringt ihr eine Gitarre mit? Nein, wir haben keine Gitarre. Hast du einen Kuli? Nein, fragt Klaus, ich habe keinen Kuli. Çünkü Kuli'nin artikeli der olduğu için görüyor musunuz? Keinen oluyor. Haben wir am Montag Sport? Ja, aber Sport macht keinen Spaß. Haben Sie Kinder? Nein, ich habe keine Kinder. Hast du eine Schwester? Nein, ich habe keine Schwester. Hat Inge einen Bruder? Nein, sie hat keinen Bruder. Hat Karin Geschwister? Nein, sie hat, bakın çoğulda keine Geschwister. Machen wir Übungen? Nein, wir machen keine Übungen. Brauchen Sie Geld? Bazen Geld'in artikeli kullanılmıyor bakın. Nein, danke, ich brauche, bakın brauche'ını bir daha yazayım, çıkmamış. Ich brauche kein Geld. Trinkst du die eine Cola?
Eine Cola? Nein, ich trinke keine Cola. Trinkt Gustav einen Kaffee? Nein, er trinkt keinen Kaffee. Trinkt Axel Mineralwasser? Er trinkt kein Mineralwasser. Hast du einen Pass? Ich habe keinen Pass. Hast du Bleistifte? Nein, ich habe keine Bleistifte. Kaufst du eine Kassette? Ich kaufe keine Kassette. Bakın, artikellerine göre gidiyorum. Yani der artikelinde einen, die de eine, das da ein diyorum. Olumsuzlarda eine, keine diyebiliyoruz. Macht ihr jetzt Urlaub? Nein, jetzt machen wir keinen Urlaub. Kauft er Tischtennisschuhe? Nein, er kauft keine Tischtennisschuhe. Evet, devam ediyoruz. Bakın gene akuzatif alıştırmalar, özellikle üzerine akuzatif yazayım bakın. Die Freundin Artikeli, der Bleistift, das Fahrrad, der Schlüssel, das Taxi, der Schlüssel, das Restaurant, die Dose, das Buch, der Nachbarn, die Berliner Straße, die CDs, das Auto, der Film, das Buch. Tabii ki artikelleri önce bilmemiz lazım. Bakın burada Peter möchte einen Hamburger. Ein, eine kullanın diyor burada, şurada. Onun için biz de der artikelin akuzatifinde, die artikelin akuzatifi die, das'ın akuzatifi de yine ein diyoruz. Maria ruft eine Freundin an. Der Junge sucht einen Bleistift. Wir kaufen ein Fahrrad. Wir finden einen Schlüssel. Der Mann ruft ein Taxi. Sucht ihr einen Schlüssel? Ich kenne ein gutes, gutes Restaurant. Öffnest du bitte eine Dose? Bakın burada zaten iki tane isim olduğu zaman ilkinin artikelini alıyorum. Petra holt ein Buch. Ausgeben nedir? Şuraya bir de özellikle yazayım. Ausgeben para harcamak. Bakın trennbar bu da. Ich gebe das Geld aus. Wir treffen den Nachbarn. Nachbarn'ı görüyor musunuz? Üçgen koydum. Bazı isimler artikeli değişik olunca en alıyor. Sabine sucht die Berliner Straße. Holst du die CDs? Sie holen das Auto aus der Garage. Ich finde den Film gut. Kennst du das Buch? Paul stellt die Tasse auf den Tisch. Masanın üzerine koyuyor. Stellen daha sonraki derslerimizde öğreteceğiz. Biz hiçbir zaman ayrımını yapmayız. Stellen dik olarak koymak. Legen bir şeyi yatık olarak defter gibi, kağıt gibi. Wir hängen asmak. Wir hängen das Bild.
Ve an die Wand. Der Vater ruft den Sohn. Evet. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Farklı bir kalem alayım. Şimdi burada bakın yine zamirlere başlayacağız. Yani zamir kullanımına. Kauft Klaus den Wagen? Ja, er kauft ihn. Bakın den Wagen yerine zamir kullanıyoruz. Dil hammallığı yapmıyoruz. Unterschreiben imzalamak demek ve untrennbar bakın ayrılmıyor. Kaufvertrag da nedir? Satış sözleşmesi. Yazayım şuraya. Satış sözleşmesi. Bakın unterschreiben Sie den Kaufvertrag? Ja, ich unterschreibe. Bakın ich unterschreibe, schreibe ihn. Evet, holt Klaus den abholen, bakın. Holt Klaus den Kaufvertrag? Ja, er holt den Kaufvertrag yerine ne diyorum? Ihn ab. Nehmen Sie den Scheck, Scheck, çek bildiğiniz. Ja, Sie de bakın burada nezaket sisi. Ich nehme ihn. Bekommen Sie das Bier? Ja, ich bekomme das Bier yerine nedir? Es. Kennen Sie die Tomaten? Ja, ich kenne sie. Domatesi biliyor musunuz? Tabii domatesi kim bilmez ama bunlar kitaptan almış alıştırmalar. Der, den, brauchen ihtiyacı olmak. Brauchen Sie den Wagen? Arabaya ihtiyacınız var mı? Evet, ona ihtiyacım var. Ich brauche ihn. Fragen Sie den Werkmeister. Tamirci biliyorsunuz. Evet, usta ama usta tamirci, usta olan. Ya, çünkü Mechaniker araba tamircisidir. Werkmeister de yine usta olan. Usta. Ich frage den Werkmeister yerine ne kullanıyorum? Ihn. Holen Sie den Wagen ab? Ja, ich hole ihn heute ab. Holen Sie das Geld ab? Ja, ich hole es, das yerine ne kullanıyorum? Es heute ab. Heute yerim yok. Çok sıkışacak, onun için yazmadım. Holen Sie den Scheck ab? Ja, ich hole ihn ab. Bakın, den çek yerine ne yazdım? Ihn. Bir daha böyle metinlerde de çok oluyor bu. İnsanları ya da artikelli olan insanı bir daha kullanmıyorsunuz. Zamirler bunun için var. Hep zamir kullanıyorum. Bakar mısınız? Holen Sie, holen Sie Peter ab. Ya Peter eğer özne olsaydı er'di ama Peter burada ne durumda? Zamir şey, nesne durumunda. Onun için zamirini kullanıyorum. Ich hole erkek olduğu için ihn ab. Holen Sie, holen Sie die Fotos. Peter özel isim olduğu için artikel kullanmadım burada bakın. Evet, alttaki cümleye geçiyorum. Holen Sie die Fotos ab? Ja, ich hole sie ab. Holen Sie den Apfel ab? Ja, ich hole ihn ab. Abholen birini bir yerden almak biliyorsunuz. Holen Sie Helga. Helga'nın artikeli olmaz çünkü özel isim. Ama kız sie zamiri değil mi? Ja, ich hole sie ab. Holen Sie, holen Sie die Schokolade. E ile bitenlerin artikeli die olur. Ja, ich hole sie ab. Geldim aşağıya. Kennen Sie Helga Busch? Helga Busch tanıyorsunuz, tanıyor musunuz? Nein, aber ich kenne ihren Bruder. Çünkü Helga sie olduğu için onun kardeşini tanıyorum dersem iyi. Erkek olursa bu ne olur? Seinen olur tabii. Şimdi bu alıştırmaları dolduruyorum. Kennen Sie Frau Busch? Nein, aber ich kenne ihren, kadın olduğu için ihren Bruder. Kennen Sie, kennen Sie Karl Busch? Şimdi Karl Busch erkek. Bunu er diye kabul edip onun üzerinden artikelini kullanacağım. Nein, aber ich kenne, burada ne olacak arkadaşlar? Seinen olacak. Çünkü erkeğin arkadaşı, erkeğin kardeşi ayrıdır. Kadının kardeşi Almanca'da ayrıdır. Kennen Sie Max Fröhlich? Fröhlich. Evet, baştan alayım. Kennen Sie Mark Fröhlich? Nein, aber fakat ich kenne erkek olduğu için Max seinen Bruder. Bu alıştırmaları fazlalaştırabiliriz. Fazlalaştırabiliriz. Karşı sayfaya geçiyorum. Karşı sayfaya geçiyorum.
Jetzt nimmt der Wärter einen Besen. Besen artikeli der. Besen nedir? Fırça. Bakın biraz daha etkili olsun diye başka bir kalem aldım. Macht Elefant. Normalde der Elefant'tır. Şuraya neden en geldi? Bizim o devam söylediğim üçgen. Artikelde değişik olduğu zaman üçgen yazıyorum buraya. Einen Elefanten diyorum. Bazı isimler Almanca'da. Bakın bunu bir göstereyim şöyle. Bazı isimler, bunu bir göstereyim size. Daha sonra o konuya geçtiğim zaman daha detaylı anlatacağım ama önce bir göstermem lazım. Sayfasını buluyorum şimdi. Bakın bir göstermem lazım. Evet. Bakın bazı isimler bakın der Bauer, der Elefant, hayvanlar, genç, der Junge, der Herr. Artikelde değişik olduğu zaman sonlarına en alıyorlar. Bakın çok bariz bir örneği şuradan göstereyim. Mesela der Experte, akuzatifinde den Experte oluyor ya. Şurada en alıyor. Artikelde değişiklik var, en alıyor. Artikelde datiften dolayı M, dem Experten oluyor. Burada en alıyor. Bakın. Des Experten genitifte en aldığı için bir tane daha yapayım. Mesela der Türke, Türke normalde özneyken der Türke'dir, değil mi bu? Hiçbir şey yok özne çünkü beni bana olmaz. Özne yalın olur. Şimdi akuzatife geçtiği zaman der Türken en alıyor. Datifinde dem Türken. Bakın. Evet. Genitifinde des Türken. Görüyor musunuz? <clears throat> Bir de hayvan örneği vereyim. Des Elefanten. Bakın. Normalde Türkçe'de der Elefant nominatifte. Bakın. Akuzatifte artikelde değişiklik oldu. Elefanten derken den oldu. Peki datif olunca dem Elefanten. Elefanten. Peki genitifte ne oldu? Des Elefanten. Bakın bir de fiil sıfattan isim türetilmiş hayvanların çoğunda oluyor. Aidiyetlerde de oluyor. Bu Fremde yabancı, fremd yabancı demek. Buradan isim türetilmiş. Der Fremde olmuş. Sıfattan isim türetilen isimlerde de oluyor. Bakın den Fremden, dem Fremden, des Fremden. Bu üçgen koyduğum şeyleri sonra öğreteceğim. Bu konu böyle bir konu işte. Şimdi geleyim eski yerime. Eski yerime geliyorum. Bu kitabı da PDF'ini çekip de şeye verelim. Bilgisayar şeye programa koyalım. İsteyen bunu fotokopi çektirsin.
Kullansın. Der Wärter fragt, yoluma devam ediyorum. Den Mann. Bakın, fragen fiili akuzatif alıyor. Nehmen fiili akuzatif alıyor. Machen fiili akuzatif alıyor. Bizim akuzatifle sorunumuz bu işte. Kendinden sonrasını değiştiriyor efendim. Die Ärztin. Sehen akuzatif alır. Ein das Krokodil'dir. Einen der olduğu için bakın einen Löwen. Burada da bir üçgen var. Normalde der Löwe değil midir? Ama artikeli değiştiği an buraya en geliyor. Görüyor musunuz? Der Wärter, bekçi, hayvan bakıcısı. Nehmen akuzatif aldığı için einen Besen. Er sieht, bakın burada gene üçgen var. Er sieht, sehen, görmek. Einen Elefanten. Die Katze fressen, hayvanların yemek yemesi. Die Katze frisst eine Maus. Rufst du, işi neye çeviriyorum bakın. Sadece artikel değil, şahıs zamirleri de ne olur? Akuzatife çevrilebilir. Er ruft den Arzt an. Ich verstehe, bakın verstehe demiyorum. Aman aman buraya dikkat. H'yı hiç kullanmıyorum. Ve Y dönüyor ağzımda, değil mi? Ich verstehe değil, ich verstehe. Ich verstehe dich nicht. Seni anlamıyorum. Er macht das Zimmer sauber. Sauber machen neymiş? Sauber machen trennbares Verb. Sauber machen ayrılan bir fiil. Sona gidiyor bakın sauber. Temizlik yapmak demek. Er macht die Übung. Er macht das Radio aus. Ausmachen da daha önce verdim. Elektronik eşyalarda kapatmaktı, değil mi? Ha, elektronik olmayan eşyalarda da nedir? Sudur. Er macht die Tür zu. Her ikisi de, birisi aus, birisi zu, ikisi de kapatmaktır. Ama ausmachen elektronik eşyaları, zumachen da elektrikle alakası olmayan şeylere kullanılıyor. Ich besuche die Schule. Möchtest du den Käse da? Yine zamire başladım. Ja, ich nehme ihn. Bakın den Käse yerine bir daha tekrar etmiyorum. Zamir kullanıyorum. Möchtest du, devam ediyorum. Möchtest du den Saft? Den Saft. Ja, ich nehme, ya kullanmamış. Ich nehme ihn. Möchtest du den Kakao? Ja, ich nehme ihn. Möchtest du die Milch? Milch'in artikeli sie, die olduğu için zamiri sie'dir. Möchtest du den Tee? Ja, ich nehme ihn. Möchtest du den Kaffee? Ja, ich nehme ihn. Orada ya yok ama ya olmadan da olabilir.
Bu er fragt ihn. Şimdi bakın burada ne yapacağım? Personalpronomen kullanacağım. Yani şahıs zamirlerini kullanacağım. İsimlerin yerine zamir kullanacağım. Bakın der Schüler yerine er demiş. Den Lehrer yerine ihn kullanmış. Der Herr yerine er. Ortaya fiili alıyorum. Findet. Den Weg yerine bir daha hamallık yapmıyorum. Ihn diyorum, nicht. Zamir kullanımı çok önemli. Der Mann fragt den Briefträger. Er fragt ihn. Die Frau yerine sie kullanıyorum. Sie braucht Briefmarken. Sie braucht sie Briefmarken, mektup, pul demek. Herr Huber, er. Herr Huber ruft den Kellner. Kellner'i çağırıyor. Er ruft ihn. Evet. Der Kellner bringt ein Glas Bier. Bier'in artikeli das. Glas'ın artikeli das. Ama iki tane isim olduğunca birincinin artikeli benim için önemli. Er bringt es. Der Gast ist yerine, artikel yerine er kullanıyorum. Bakın burada da şunları size bir vermiştim. Bakın burayı bir isterseniz bir daha açayım. Bir daha açayım, şuraya koyayım. Daha rahat kullanımını görün. Baloncuklara bir bakalım. Baloncuklardan şuradan bakın. Bir yavaş açayım da. Evet, şurayı bir açalım. Daha önceden de bu. İşte burası. Bakın akuzatifi ve şeyi görüyor musunuz? Özne nominatif olunca der artikeli yerine er kullanıyorum. Die yerine sie kullanıyorum. Das yerine es kullanıyorum. Çoğul olunca da sie. Ama akuzatifte ihn kullanıyorum bakın. Die de yine sie. Bunlar akuzatifler. Ben size şunları yazayım mı? Onu, onu, onu. Evet. O, onları. Peki burası ne? O. Çünkü tekil. O, o, onlar demek. Değil mi? Hatta datifi de bir yazmışken yazayım. Ona teşekkür ediyorum. Ona, kadın olan ona teşekkür ediyorum. Ya erkek olan ona ya da das artikel çocuk. Onlara. Onlara demek. Bunları datif yerinde göreceğiz. Şimdilik şöyle bir yazmış olayım. Bakın ben şunu nasıl şöyle göstermem mümkün değil. Şöyle devam ederek yazıyı yazalım. Yazalım şöyle. Peki er ist Die Suppe yerine sie kullanıyorum. Sie nicht. Hatta şöyle yapabilirim biliyor musunuz? Nominatif, akuzatifte şöyle. Bakın ne yapacağım. Nominatifte der artikeli yerine ne kullanıyorum? Er. Das artikeli yerine ne kullanıyorum? Es. Die artikeli yerine ne kullanıyorum? Sie. Çoğullarında pluralde neydi? Sie'di. Tamam mı? Bir de akuzatifini şöyle yazayım. Der artikeli yerine zamiri den'di ya. Ihn. Die yerine sie kullanıyorum. O baloncuklarım şöyle kısa bir şeyini yapalım. Pluralde die'de sie kullanıyorum. Bu kadar. Evet. Şimdi bakın buradan şöyle iyice açayım. Görünsün. Şöyle. Peki der Schüler öffnet die Tür. Der Schüler yerine er öffnet sie açmak. Die Eltern çoğul, bakın fiilden görüyorum. Die Eltern lesen den Brief, sie lesen ihn. Die Tante öffnet den Schrank. Sie öffnet fiili ortaya alıyorum. Ihn. Die Kinder yerine sie bekommen sie Geschenke, değil mi? Die Mutter yerine sie lobt, sie loben, övmek. Die Kinder çoğul bakın. Sie trinken kein Bier. Ha bakın burada ne var? Bakın burada ne var? İsimle beraber biz kein'i kullanıyor muyuz? Kein'i Nomen'da kullanıyoruz. Ama Nomen kaybolduğunda kein yerine nicht. Çünkü ikisinin de aynı anlamı aynı. Er ya da şeyde özne olarak ya da sıfat olarak ya da fiille beraberken fiil kullandığım zaman, zamir kullandığım zaman nicht alıyorum. Evet, burada ne yaptık? Sie trinken, sie trinken, das Bier yerine es nicht. Bakın Helga und Hertha machen keine Fehler diyor. Sie machen Fehler yerine sie'yi aldım. Bakın nicht'i burada kullanıyorum. Der Onkel liest keine Zeitung, liest keine Zeitung. Er liest die Zeitung sie'dir. Altında nicht'i kullandım. Anlam kaybolmasın diye. Devam ediyorum. Evet. Möchtest du, bakın burası biraz çıkmamışsa biraz üzerinden gideyim. Möchtest du der Honig'te, den Honig da, da orada burada demek. Da orada burada demek. Ay şuraya yazmayayım. Da orada burada demek. Orada burada. Möchtest du den Honig da? Ja, ich nehme ihn. Bakın den Honig yerine ne kullanıyorum? Ihn. Möchtest du den Kakao da? Ja, ich nehme ihn. Möchtest du die Milch da? Ja, ich nehme sie. Möchtest du den Tee da?
Oradaki çay istiyor musun? Evet, onu alıyorum. Ja, ich nehme ihn. Möchtest du den, bakın tek başına kullandığım zaman böyle nominatif artikelleri. Ama bunu bir cümlede kullandığım zaman nehmen akuzatif aldığı için ne oluyor? Otomatikman akuzatife dönüşüyor. Möchtest du den Kaffee da? Ja, ich nehme ihn. Möchtest du die Marmelade da? Ja, ich nehme sie. Möchtest du den Honig da? Ja, ich nehme ihn. Möchtest du die Butter da? Oradaki Butter istiyor musun, tereyağını? Ja, ich nehme sie. Möchtest du das Brot da? Ja, ich nehme es. Möchtest du das Brötchen da? Ja, ich nehme es. Şuraya geliyorum. Yoğurdun iki tane artikeli var. Möchtest du den Joghurt? Ja, ich nehme ihn. Möchtest du ein Stück Kuchen? Stück biliyorsunuz burada dilim anlamında. Bazı yerlerde parça, bir sürü anlamı var Stück'ün. Möbelstück'te de kullanıyor, öyle de böyle de birçok kullanıyor. Burada möchtest du ein Stück ölçü olduğu için das'ı kullanmıyorum. Çünkü bu parça tartı olur mu? Bir parça. Onun için ein'de ölçü kullanmamız lazım. Ein Stück Torte. Cümleyi baştan alıyorum. Möchtest du ein Stück Torte? Ja, ich nehme es. Möchtest du ein Stück Kuchen? Ja, ich nehme es. Şimdi geldik suchen. Suchen aramak. Bu da gene anası babası hepsi akuzatif oluyor. Möchte ich suche den Kuchen. Alta iniyorum. Ja, ich kaufe ihn diyorum. Möchtest du die Torte? Ja, ich kaufe sie. Möchtest du die Schokolade? Ja, ich kaufe sie. Möchtest du das Eis? Ja, ich kaufe es. Möchtest du den Apfel? Ja, ich kaufe ihn. Möchtest du die Tomate? Ja, ich kaufe sie. Möchtest du die Wurst? Ja, ich kaufe sie. Möchtest du den Käse? Ja, ich möchte ihn. Möchtest du das Huhn? Ja, ich kaufe es. Möchtest du die Torte? Möchtest du den Keks? Ve ikisi, birincisi sie, ikincisi de ihn. Evet arkadaşlar, vaktim de doldu. Bir dahaki derse devam edeceğim bu alıştırmalara. Şimdilik iyi günler diliyorum.